Galatasaray son on yıldır burada kazanamıyor. Sence neden?
Psikolojik psikolojik bir şey. Hakikaten psikolojik bir şey. Ee, kötü de oynamıyorlar aslında. on sene içinde bizi yenebilecekleri maçlar da vardı ama e, biraz psikolojik galiba. Buradaki seyirci baskısı, e, seyirci desteği çok iyi.
Fenerbahçe bugün çok da gol kaçırdı değil mi?
Bugün çok kaçırdık. Guiza'nın eğer Guiza atsaydı, üçüncü golü atsaydı e, zaten bir dört beşe gidebilirdi maç.
Evet.
E,
Gökmen Özdenak'ın sorusu var. Evet, dinliyoruz.
Alican'cığım kutluyorum.
Arkadaşlar bir saniye, bir saniye.
Onda on oldu.
Evet, dinliyoruz.
A- Alo. Alo.
Gökmen abi konuş sen konuş.
Evet.
Onda on oldu. Alişan'ı kutluyorum. Bütün Fenerbahçelileri kutluyorum.
Bugün bugün Alişan da oynasa
Tamam, Gökmen Özdenak, Alişan'ı ve bütün Fenerbahçelileri kutluyorum diyor.
Alişan oynasaydı Güiza'nın kafasını
çok teşekkür ederim Gökmen abicim. Öpüyorum seni, bütün Fenerbahçe.
<coughs> Gösterme bunu.
evet. İşte canlı yayında bu azizliği olsa gerek. Neyse fazla üzerine durmayalım. Alişan'ı da kutlayalım. Bütün Fenerbahçelileri kutlayalım. Gerçekten onlar e, bugün sevinecekler. Sokaklara dökülecekler. Haklı bir galibiyet aldılar.